Don't know me. Too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir günde 250 liraya kadar nasıl para kazanabilirsiniz bunları size göstereceğim. Videomuza geçmeden önce Discord sunucumuza ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında linkleri bulunmakta. Buralara gelerek linklerinizi tıklattırabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle takipçi satarak para kazanacağız. Bu takipçileri nasıl satacağınızı, takipçileri nereden alacağınızı sizlere detaylarıyla göstereceğim. Şimdi öncelikle en güvenilir SMM panellerden birisi SMM Soft'a girelim. Şöyle şuraya giriyorum. 10 lira yükleme yaptım buraya. Şimdi bir tane hesaba hemen bir deneme olarak takipçi atacağım. Sizler buraya satış yapacağınız kişinin hesabını gireceksiniz. Örneğin şöyle bir şey yapalım. Yabancı bot olsun. Çoğunlukla bunu kullanıyorlar. Instagram beğeniler var burada. Yabancı bot beğeni, bot beğeni. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Örneğin ben bir tane takipçi servisi bulayım. Takipçi servislerinden garantili olanlar sürekli sizlere takipçi akışı sağlamaya devam eder. Türk kadın da yapabiliyorsunuz. Yabancı gerçek de yapabiliyorsunuz. Yabancı gerçek 3 lira 70 kuruş. Burada açıklaması verilmiş. 0 veya 10 dakika içerisinde takipçiler direkt hesabınıza geliyormuş. Yoğunlukta 12 saate kadar bu uzayabiliyormuş. Aktarımızı günlük 1000'miş. Link kullanıcı adı şeklinde veriyor musunuz? Lokasyon %100 yabancı. Kalite gerçek bot, bot kullanıcılar diye yazmışlar. Notları da kendiniz okuyabilirsiniz. Link bölümüne örnek bir tane hesap girelim. Şöyle Instagram'a giriyorum. Evet, şimdi bu hesaba bot atacağız. Tekrardan sitemize giriyorum. Link bölümüne kısalttığınız şu Instagram linki olacak. Instagram linkini buraya yapıştırıyoruz. Şöyle 1000 takipçi diye yazıyorum. Buraya videonun sonunda tekrardan bakacağız zaten. Sipariş ver dediğim zaman gördüğünüz gibi bakiyemiz eksildi ve siparişimiz verildi. Sipariş listesinden toplam bütün detaylarıyla takipçileri görüntüleyebiliyorsunuz. Hangi hizmetler var bunları buradan tamamen görüntüleyebiliyorsunuz. Siparişler bölümünde gördüğünüz gibi şu an verdiğimiz sipariş görünüyor. Eğer bir sorunuz olursa sipariş numaranızı kopyalayarak destek talebi açabiliyorsunuz. Bakiye ekleme bölümüne gelerek de buradan hesabınıza bakiye yükleyebiliyorsunuz. Kredi kartı, banka kartı, ininal kart diye gördüğünüz gibi burada seçenekler bulunmakta. İstiyorsanız da Papara'yla da ödeme yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yüklenecek tutar diye yazıyor. Buraya kaç lira yüklemek istiyorsanız örneğin onlara güvenli ödeme yap diyorsunuz. Ödeme işleminiz başarıyla başlatıldı, yönlendiriliyorsunuz diyor. Burada Shopier'den 10 lira 79 kuruşluk komisyon da var tabii ki. 10 lira 79 kuruşluk bir ödeme yapmanız gerekiyor. Buraya 16 haneli kart numaranızı, adınızı, soyadınızı, kartınızın son kullanma tarihinizi ve güvenlik kodunuzu giriyorsunuz. Tek çekim yaptıktan sonra şimdi öde diyebiliyorsunuz. Bu şekilde sizler de bakiye ekleyebilirsiniz. Tekrardan sitemize dönelim. Papara ile de ödeme yapabilirsiniz. Eğer YouTube'da video paylaşarak para kazanmak istiyorsanız 3000 ve üzeri aboneniz varsa 30 lira, 1000 ve üzeri aboneniz varsa 15 lira gibi ücretler bulunmakta. Sizler de bunları yapabilirsiniz. Davet et kazan bölümünde de burada arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi minimum ödeme vesaire yazmıyor da arkadaşlarınızın yaptığı her alışverişten %3 komisyon oranı alabilirsiniz. API veya desteğe de kendiniz de bakabilirsiniz. Şimdi bu takipçileri nereden satacağız ve nasıl güvenilir bir şekilde paramızı kazanacağız? Hemen oraya geçelim. Evet, şimdi burada gördüğünüz kadarıyla bir tane Instagram ilanı var. Bu benim ilanım, kendi profilim zaten. Profilime giriyorum. Burada gördüğünüz kadarıyla 36 tane başarılı işlemim bulunmakta ve Instagram takipçileri de tamamen satılıyor. Kendiniz de böyle bir ilan oluşturabilirsiniz. Tamamen güvenilir ve hızlı teslimat yazmışım. İlanlar arasında bulabileceğiniz en ucuz ve en güvenilir ilandasınız. %90 Türk takipçi hesabınıza maksimum 3 saat içerisinde gelecektir yazıyor. Bizim sitemizde ne yazıyordu? Şöyle tekrardan giriyorum. Yabancı gerçek. 3 lira 70 kuruş 0 ila 10 dakika arasında yoğunlukta 12 saate kadar uzayabilir demişler. Biz buraya yarım saat yazabiliriz. Yarım saat yazmamız yeterli olacaktır. Sattığım ilanlar bölümünde kanıtlarım da olsun. 5 liraya 1000 takipçi sattığım da oldu. Zaten oyun hesabı da satmıştım. Bunların çoğusunu iptal ediyorum. Video denemesi olarak çektim. Gördüğünüz gibi hesapları sattım. Çoğusunu hesabıma aldım. Çoğusunu da iptal ettim fazla uzatmamak için. Şu anda toplam çektiğim parayı da göstereyim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi sadece 2 gün uğraşarak 156 lira para kazandım. Siz bunları sadece bir gün uğraşarak bile 200 lira, 250 liranın üstüne koyabilirsiniz. 250 lira üstü bile yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi sattığım ilanlarda görüntüleniyor. Çoğusu zaten iptal oldu. Bunları da yapsaydım 250 lirayı zaten geçmiştim. Sizler de item satış sitesini kullanabilirsiniz. Tabii ki bütün takipçileri buradan almanız gerekiyor. Şu anda piyasadaki en ucuz SMM panellerden birisi zaten. Sizler de kullanın. Pişman olmazsınız. Açıklamalar kısmında linki de bulunmakta. Sizler de dediğim gibi ilan ekle butonuna basarak adımları devam edin. Buradan Instagram yazın.
Instagram yazdıktan sonra hesap veya takipçi seçeneğini seçebilirsiniz. İsterseniz bir tane hesap açıp içerisine 1000 tane takipçi yükleyerek o hesabı satabilirsiniz. İsterseniz de Instagram takipçisini direkt satabilirsiniz. Bu hesap kategorisinde daha fazla kazanç var ama satış süresi uzun. Takipçi kategorisi daha düşük fiyatlı ama satış süresi hemen oluyor, hızlı oluyor. Tabii ki siz bunları yaptıktan sonra kesinlikle buradan reklam eklemeyi unutmayın. Burada en ucuz reklam ne kadarmış? 3 liraymış. Bu 3 liralık reklamdan veya 4 liralık reklamdan ekleyebilirsiniz. Zaten reklam fiyatları ucuz. Bu reklamların hepsinden de ekleyebiliyorsunuz. Şöyle hepsini de seçebiliyoruz. Kendiniz reklam eklemeyi unutmayın, yoksa ilanınız öne çıkarılmaz. Burada gördüğünüz kadarıyla sizlere anlattığımın aynısını yaparsanız bir günde 250 liraya kadar para kazanabilirsiniz. Tüm kanıtlarıyla beraber gösterdim. Sermaye olarak sadece bir 20-30 lira eklemeniz yeterlidir. Şu anda Instagram hesabıma 1000 tane takipçi atmıştık. Onu da videonun sonunda sizlere göstereceğim zaten. Ekran fotoğrafı olarak sizlerin karşınızda olur. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. İki sitenin de linki açıklamalar kısmında bulunmakta. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.